Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızlarıma aldığım Barbie'yi size göstermek istiyorum. Bim'den seksen dokuz nokta doksan Barbie açılımını sizlere kızlarımla birlikte açacağım.
Ben açıyorum.
Evet, birlikte açın. Birlikte açın. Birlikte.
Ben açtım.
Evet. İçindeki malzemeler oldukça çok. Market arabası. Market arabası göster. Göster. Yaklaştır. Heh. Barbie'mizi göster. Düz tut.
Gel merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Saçlarını göster. Şöyle. Ayakkabıları böyle. Sportif. Şöyle. Şimdi içindeki malzemeleri bir de kutusunu da göstereyim.
Çıkarttık.
Şöyle ayrıntılı. Evet, tek tek gösterecek şimdi Güler Tanem.
Şöyle bir ekmek var, süt var.
Ben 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 ben.
Em böyle iki tane yoğurdumuz var. Bir tanesi meyveli, bir tanesi normal yoğurt.
Hı.
Böyle bir em, makarnamız var renkli. Deterjanımız. Bir tane böyle marulumuz. Em, böyle bir meyve suyumuz var. Bu konserve zeytinimiz var. Bir de böyle saç şampuanımız var.
Şimdi İnci sen tanıt öndekileri.
Bu bir elma arkadaşlar. Bu bir bu bir yumurta. Bu da bir ketçap. Bu da bir çan. Bu da bir su. Bu da bir çarpan. Bu da bir su. Bu da bir çiçek. Bu da bir peçete.
Aferin. Şimdi Barbie, Barbie'yi bir göster bir daha.
Bay bay arkadaşlar.
Barbie'nin yanında.
Hı.
Evet arkadaşlar, bu ya, ayakkabıları var, çıkartıyoruz. Böyle çıkartıyorsunuz. Ama ayakkabıyı çıkarttığında eve gidiyor. Böyle konuşabiliyorum ama ben konuşmuyorum. Saçı çok bir rengarenk ama.
Çok güzel. Elbisesini ben tanıtayım. Elbisesi böyle çiçekli miçekli çok güzel. Ayakkabıların altında Barbie şekilli böyle şeyleri var.
Ben gösterdim.
Böyle işte.
Böyle güzel. Bir Barbie çıktı.
Evet, böyle oynayacak ha bu Barbie.
Evet, burada elleri tutma yeri var burada.
Bir tuttur bakalım İnci nasıl tutuyor.
Burada altta arkadaşlar şöyle rafı da var, fark ettiyseniz. Fazla gelen eşyaları buraya koyabilirler.
Evet, evet.
Bu buraya şöyle tutalım.
Ya bekle.
Dur şunu da ben tutayım. Tamam böyle.
Ha, tuttu mu?
Dur az önce tuttu, şimdi tutamadı. Ha. Ay çıkıp durdu. Ha şimdi tuttu.
İyi.
Böyle götür arabasına.
Bir de böyle bizim mutfak setimiz vardı. Onunla birlikte takım yaptık.
Evet.
Bizim kızlar bunları oynayacak.
İçinde birkaç eşyası var.
Evet, bu bir bunun çizgisini sürüyorlar.
Şimdilik bu kadar. Güzel günlerde oynasınlar işte.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>